Herkese merhabalar. Bugün Brickken projesine bakacağız. Bricken'ın ne olduğunu anlamaya çalışacağız ve temel anlamıyla gelecek için neler vaat ediyor, bunları anlamaya çalışacağız. İlk etapta bakmamız gereken konu Brickken projesinin ne olduğunu kısa şekilde anlamak. Burada gerçek dünya varlıklarının yani RWA'ların blockchain üzerinde tokenizasyonunu sağlayan bir proje olduğunu görüyoruz. Bu noktada önemli olan husus şu: gerçek dünyada var olan herhangi bir eğlence aracının, herhangi bir emlak aracının, herhangi bir girişimin, herhangi bir enstitünün burada tokenize olmasını sağlıyor. Ve bu tokenize olan varlıkların, yani gerçek dünyada olan varlıkların tokenizasyonuyla beraber likit varlıklar olmasını sağlıyor. Yani bu ne demek? Siz örneğin bir startup'tan, bir girişimden pay alıp bu payınızı likit bir şekilde dönüştürebiliyorsunuz. Ve arada aracı kurum olarak Brickken çalışıyor. Bunları merkeziyetsiz finans üzerinde sağlıyor ve temel anlamıyla da burada gerçekleşen ürünlerin, gerçekleşen olayların aracılığını sağlamış oluyor. Aslında bir varlığı tokenize etmesi zor bir olay değil ama önemli olan bu varlığı tokenize ederken arkasına legal uyumlulukları getirmek. Şimdi legal uyumluluk olmazsa, örneğin ben herhangi bir blockchain üzerinde herhangi bir gerçek dünya varlığını rahat bir şekilde tokenize edebilirim ve bunun fiyatını da o varlığın fiyatına belli bir sürede sabitleyebilirim. Ama bunun legal altyapısı olmazsa genel anlamıyla hüsranla sonuçlanacak girişimlere sebebiyet verir. Dolayısıyla tokenizasyonla, gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonunda legal altyapı oldukça önemli. Burada da belli başlı partnerlikleri var. Bu partnerlikleri ben önceden Twitter'dan paylaşmıştım. Burada kendi kaynaklarımdan tekrardan sizlere aktaracağım. Burada Avrupa Blockchain yapısı var. Avrupa Blockchain yapısına katılmış durumda ve bunun sayesinde de Avrupa Birliği ile beraber gerçek dünya varlıklarının tokenizasyonu üzerinde çalışıyor. Aynı zamanda da Chainlink'in teknolojisini Oracle olarak, yani blockchain dışarısından olan fiyat aksiyonlarını blockchain üzerine yansıtmak amacıyla Chainlink'le de anlaşması bulunmuş halde. Burada diğer RWA projeleriyle olan farklarını ve benzerliklerini bir tablo haline getirmiştim. Oradan da sizlere bunu aktarmak istiyorum. Normal bir tokenizasyon platformunda her türlü varlığı, yani her türlü varlığı tokenize etmesi mümkün değil. Bricken'ın kendi burada ortaya koymuş olduğu vaat, herhangi bir varlığı blockchain üzerinde tokenize edebilmek. Bu Avrupa Sandbox topluluğu hakkında sizlere zaten bilgiyi verdim. Aynı zamanda burada ekosistem liderleri Chainlink gibi ve Base üzerinde de belli başlı partnerlikleri bulunuyor.
Şöyle temel anlamıyla baktığımızda hem işletmelerin işletmelere sağlayacağı çözümler, hem bireysel çözümler, hem de bunun yazılımsal olarak başka yerlere pazarlanması konusunda avantajlı, gerçekten çalışan bir gerçek dünya projesi olarak karşımıza çıkıyor. Gerçek dünya varlıkları projeleri, yani RWA projelerinde de temel anlamıyla farklı kategoriler var. Örneğin RWA'ların geliştirildiği blockchain altyapısı sağlayanlar var. Bu tokenizasyon işleriyle ilgilenenler var. Gerçek dünya üzerinden gerçek dünya varlıklarını teminat gösterip kredi alma ve kredi verme sistemleri üzerinde özelleşmiş olan projeler var. Burada en aslında geçer akçe olan ve en mantıklı olan tokenizasyon projelerini ve demin size söylemiş olduğum gerçek dünya üzerinde olan varlıkları teminat gösterip blockchain üzerinde veyahut gerçek dünya varlıklarına blockchain ile yatırım yapmanızı sağlayan projeler, mesela Ondo Finance gibi, bunlar elit seviyede olan RWA projeleri. Bu noktada da Brickken yani BKN ileride bu seviyeye çıkabilecek potansiyele sahip. Burada tokenizasyonun toplamda 200 milyon dolardan daha fazla eden varlığı tokenize ettiklerini gösteriyorlar. Ve aynı zamanda da 10 milyondan daha fazla, 10 milyon dolardan daha fazla da toplam kilitli değer bulunuyor Brickken üzerinde. Bu oldukça önemli bir data çünkü buradaki TVL çok önemli. Dediğim gibi eğer likit olmazsa bu varlıklar, siz istediğiniz kadar tokenize edin. O işin kolay tarafı ama sürekli olarak bir varlığın eşitliğinin sağlanması için arkada likit varlıkların bulunması gerekiyor. Dolayısıyla bu noktada da güzel bir şekilde adım atmış durumdalar. Aslında çok iyi, şöyle kağıt üzerinde gayet güzel bir proje. Bu noktadan sonra önemli olan BKN'nin tokenomics'i ve buradaki kilit açılım detayları vesaire. Şöyle baktığımız zaman toplam arzın %41'inin dolaşımda olması diğer projelere göre artı olarak karşımıza çıkıyor. Yani kısa orta vadede alması çok riskli olmayan bir yapı çiziyor. Uzun vadede tekrardan tabii piyasaya sürecek olan coinleri göz önünde bulundurmakta fayda var. Şöyle haftalık grafiğe geldiğimizde MEXC üzerindeki bir grafik aslında sürekli yükselen bir trend çizmiş. Yani haftalık dipler yukarı doğru ilerlemiş. Tabii doğru bir trend değil ama şöyle baktığımız zaman diplerin yukarı doğru gittiğini görüyoruz. Bu da grafik üzerinde olumlu detaylardan bir tanesi. Bunun haricinde ön satıştan alanlar var. Bu ön satıştan alanlar ve stratejik yatırım yapanların maliyetlerine baktığımızda bu maliyetlere oldukça yakın olduğunu görüyoruz fiyatın. Özellikle stratejik yatırım ciddi anlamda önceden para konulan ve yatırım yapanların yıllarca beklemiş olduğu bir yatırım türü stratejik olanlar. Bu IDO'larla Çok fazla kıyaslamamak lazım. Yani burada alan bakın 2 milyon dolar yatırım yapmış bir şirket. Stratejik olarak bu yatırım yapmış ve 0.1'den almış. Şu anda fiyat 0.2. Aslında bu adamlar için şu an aşırı karlılık durumu söz konusu değil. Bu da daha az bir satış baskısı olacağını bizlere gösteriyor. Buradan ufak ufak satışlar yapılmış. Buradan alan insanlar da yaklaşık %80 ve %50 kar elde etmiş durumda. Şöyle baktığımızda bu noktalarda fena değil. Biraz daha borsaların ileride artmasıyla, daha fazla insana yayılmasıyla projenin daha iyi yerlere gelebileceğini görebiliriz. Bu tarz projeler küçük projeler, dolayısıyla çok yüksek miktarlarda alım yapmak her zaman oldukça riskli. Şöyle bakıldığı zaman RWA portföyümde benim bulunan ve bir miktar yatırımım olduğu bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Temel anlamıyla Brickken hakkında anlatabileceklerim bu kadardı. Avrupa Birliği ile yakın olması, Avrupa Birliği ile ilişkilerinin iyi olması, Avrupa merkezli olması, tokenizasyon işi üzerinde iyice yoğunlaşması, bunlar artılar olarak karşımıza çıkıyor. Negatif yan olarak şunu söyleyebiliriz. Biraz daha bu BKN tokene kullanım alanı sağlayacak, BKN tokenin önemini arttıracak olan uygulamalar üzerinde çalışmaları lazım. En son aslında bunu yapmak için Premium Access adı verilen Brickken Premium adında yeni bir sistem başlattılar. Yeni bir olay başlattılar. Burada da belli miktarda BKN tutmak gerekiyor. Bu tarz olaylarla aslında BKN'nin toplam piyasadaki talebini arttıracak şekilde hareketler ederlerse iyi bir yere görebileceğini görebiliriz. Demiş olduğum gibi bu deneysel bir proje. Aslında RWA ve tokenizasyon üzerinde. Ona göre bilinçli bir şekilde yatırım yapmak orta ve uzun vadede bizi üzmeyebilir. Tabii ki kripto para piyasası oldukça volatil, oldukça hareketli. Net bir şey söylemek her zaman yanlış olur. Her zaman kendi riskinizi yönetin ve bunun doğrultusunda yatırım yapmayı tercih edin. Bu videodaki anlatacaklarım bu kadardı. Video izlediğiniz için teşekkür ederim.